Uzun zamandır çok büyük söylentiler dönüyor. Source 2 motoruna geçilecek diye Valve'de çok konuşulan bir durumdu bu. Hatta bazı kişiler diyordu ki yavaş yavaş Source'a geçiliyor. Hatta bunu CSGO'da görebiliriz diyorlardı.
Hatta CSGO'da birçok detaylarda değişiklikler yapılmıştı. Bu değişiklikleri Source 2 oyun motoruna
Yoruyorlardı. Entegre ettiler deniyordu. Hatta biz oynarken, hatta bizim tek oynadığımız online <laughs> rekabetçi oyun CS GO. Biz de bazı değişiklikler görüyorduk tabii ki. Hatta sana söylemiştim. Dust 2 haritasında Upper Mid'de bir varil var. Varili ateş ettiğin zaman böyle bir akıntı gibi bir şey oluyordu.
yağ akıyordu.
Demiştim ben sana bak, hatta geçildi mi geçilmedi mi, ama sosyal medyada çok büyük bir çalkantı var şu an için.
Bunun en büyük sebebi Valve gerçekten kötü bir firma. Son noktaya kadar mümkün mertebe sızıntı vermiyor abi.
Alyx'i de öyle yapmışlar. Bu oyunu yaptık. Böyle bir VR oyunu çıkartıyoruz ve de herkesin ağzı açık kalmıştı.
Şimdi de CS GO 2 diye bir oyun geldiği söylentisi sosyal medyada aldı başını gitti. Biz de hemen bununla alakalı bir video yapalım. Bu iddialar nereden geldi? Bu iddialar gerçek mi? Gerçekse ne gibi bir değişiklik olacak? Neler bizi bekliyor? Bunları bir derleyelim, toplayalım, sizlere anlatalım dedik.
İlk önce nereden çıktı bu? Nvidia sürücüsündeki bir dosya isminden çıktı bu. CS GO 2 diye, hatta CSGOS 2 exe diye bir dosya çıktı ortaya. Ondan sonra da en büyük patlama Richard Lewis ortaya attı iddiayı.
Bir e-spor muhabiri, ünlü bir e-spor muhabiri. O arkadaş da bir yazı yazdı bununla alakalı. Kendi iddiasına göre firma içerisinde bazı tanıdıklarından CS GO 2'nin geliştirildiğine dair bilgi aldığını söyledi ve bununla alakalı almış olduğu bilgileri blog yazısında paylaştı.
Hatta şöyle bir şey var. Sosyal medya hesapları çok hareketli bu ara Valve'in. CSGO'nun resmi Twitter hesabındaki banner'ı değiştirdi 2 gün önce.
Evet.
Sadece Counter Strike yazıyor. CS GO ile ilgili bir ibare yok.
Yine söyleyelim, Valve çok hareketli bir firma değil. Özellikle sosyal medyalarında olsun, açıklamalarında olsun böyle ağırdan alan bir firmadır.
Hiçbir.
Bu gibi değişiklikler olması, ünlü muhabirin de böyle bir iddiayı ortaya atması bu söylentileri güçlendirmeye başlamıştı.
Hatta şöyle bir durum var. Son zamanlarda oyuncuların çok fazla hatayı rapor etmesine rağmen Valve bu konuda hiçbir şey yapmıyordu.
Bunu da şeye bağlamışlardı. Büyük bir güncelleme gelecek. İşte bununla beraber Source 2'ye geçilebilir mi, geçilemez mi onun tartışması yapılmakla beraber tüm bu hataları büyük bir güncellemeyle gidereceklerini düşünüyorlardı. Özellikle oyuncu toplulukları.
Oyun çıksa bile şöyle bir durum var. Hemen profesyonel alanlara, hani bu turnuvalara bence dahil olmaz.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü daha oyunun geliştirildiğine dair resmi bir açıklama yok. Öncelikle bunun açıklanması gerekiyor. Ama bu bizim ünlü muhabirin iddiasına göre
Oyun hazır. Hatta Seattle'da Valve'in bir gizli üstünde bir <laughs> e-spor takımı gitmiş oraya, oyunu test ediyor. Çok enteresan şeyler oluyor.
Valve'den beklenebilecek operasyonlar aslında. Yani dediğim gibi birçok noktada ketum olduğu için arkadaşımız Gabe Newell yapar mı? Yapar abi.
Gabe Newell'ın hiç röportajı yok. Valve'in çalışanlarının hiç röportajı yok. Bunlar tamamen sanki böyle şey gibi, Amerika'da şey var ya, 51. Arena, böyle uzaylıları <laughs> inceliyorlar, şey yapıyorlar gibi.
Böyle büyük firmaların yeni oyunlarını çıkartmadan önce bir kamuoyu oluşturmak adına böyle alttan sızıntı Gerçeğini biliyoruz. Birçok oyunda bunları gördük.
Evet.
Böyle bir şey olmuş olabilir mi? Neden olmasın?
En son hatta şöyle bir durum var. GTA 6 ile ilgili bir sızıntı çıkmıştı. Hatta kaynak dosyaları sızdırılmıştı. Bununla ilgili de çok büyük bir komplo teorisi vardı. Şöyle söyleniyordu. Bunu yapan Rockstar'dı.
Hatta sızıntı yapılan görüntülerden kaynaklı insanlar olumsuz tepkiler verince birden bu söylentiler kesildi. Şimdi iddiaların nereden geldiğini söylediğimize göre bu iddialar eğer doğru ise CS GO 2 en azından iddia edildiği üzere yeni CS GO oyunu gelecekse nasıl gelecek, ne gibi değişiklikler olacak, bizleri neler bekliyor, bunları da kısaca bir değerlendirip konuyu toparlamak istiyorum.
Şimdi ilk benim sormak istediğim şu. Yeni bir oyun mu çıkacak yoksa bu oyun, mevcut olan oyun Source 2 motoruna mı taşınacak? Dota 2'yi hatırlıyorsun. Dota 2'de öyle bir şey olmuştu. Eski oyunu yeniye güncellemişlerdi büyük bir güncelleme alarak. Ama burada nasıl olacak bilmiyoruz.
CS GO devamlılığı olan bir oyun. Hem ekonomik olarak hem de sektörde durmadan hareketliliği olan bir oyundan bahsediyoruz. Her ay anlık oyuncu rekoru kıran bir oyundan bahsediyoruz.
Evet, daha geçenlerde yine bir rekor kırdı anlık oyuncu. Hatta diyorlar CS bitti bitti. Kim diyor bunu yani?
Hal böyleyken Valve'in böyle bir oyunu komple silip yok sayıp yeni bir CSGO'nun çıkartma ihtimali bence çok çok düşük. Büyük bir ihtimal bir güncelleme ile oyunu bambaşka bir boyuta taşıyabilir diye düşünüyorum ben.
Büyük bir güncelleme diyelim ona. Hatta şöyle de bir durum var. CS GO isminden kurtulmak istediklerini söyleyenler de vardı. Bu da sadece Counter Strike olarak devam etmesi gerektiğini söyleyenler de vardı.
Olabilir.
Böyle bir şey de olabilir.
Ya geçmiş dönemde Counter Strike serisinde bu yapıldı abi.
Muhtemelen ilk söylediğimiz olmayacak. Yeni bir oyun çıkmayacak.
Büyük bir ihtimal.
Sadece büyük bir güncelleme ile oyun Source 2 motoruna entegre edilip tekrar böyle hani Witcher'da olmuştu ya, çok büyük bir güncelleme gelmişti.
Aynen öyle.
Next Generation güncellemesi. Burada da öyle bir şey gelecek muhtemelen. Komple Source 2'ye geçilmiş olacak.
Büyük bir ihtimal şu an eğer böyle bir şey gerçekse Source 2 oyun motorunun tüm fiziksel testleri yapılmış ve bunun CSGO'ya aktarılması sağlanıyordur. Eğer bu aktarım başarılı olursa muhtemel yeni Valve oyunları da görebiliriz. Yani bu devam oyunu olabilir, yeni IP'ler olabilir ama bilinen tek gerçek şu: Valve Source 2 oyun motorunu oyun dünyasına kazandırmak için elinden geleni yapıyor. Nasıl Epic Games Unreal 5'i oyun dünyasına katmak için yıllarca uğraştı ve başarılı da oldu.
Evet.
Valve de Source 2 oyun motorunu tüm oyunlarından daha çok seviyor belki de. Daha çok değer veriyor.
Kesinlikle. Bence bu zamana kadar da oyun çıkarmamasının asıl sebebi bence her oyununda bir çığır atlattığı için burada da dedi ki ben yeni bir motor geliştireceğim. Ondan sonra yeni oyunlar geliştireceğim dedi bence.
Source 2 oyun motoru tam anlamıyla biterse Valve'in oyun yapması çok daha kolay olacak. Çünkü elinde hazır bir araç var.
Kesinlikle.
Alacak argümanları aracın içine atacak, güzel bir oyun çıkaracak.
Ya da oyunlar çıkartacak.
Şimdi çok büyük bir kafamızı kurcalayan bir şey daha var. Birçok kesimde şöyle bir şey söyleniyor. Bu yapılacak güncelleme sadece biraz ışıklandırmaları değiştirecek, hafif grafiksel bir değişiklik olacak diye söyleniyor.
<laughs> Ben buna ihtimal vermiyorum. Şöyle ihtimal vermiyorum. Çünkü dediğimiz gibi Source 2 oyun motoru bence fiziksel anlamda çığır açması gerekiyor. Aşacaktır demiyorum.
Evet.
Aşması gerekiyor. Çünkü beklentiler o yönde. Tam bir fizik motoru olması bekleniyor. Zaten Source oyun motoru zaten fiziksel anlamda çok başarılı. Bu Source 2 ile bu çok daha detaylı, çok daha kapsamlı olacaktır. Işıklandırma olayı zaten muhakkak olacaktır ama bu oyun motoruna geçecekse fiziksel anlamda yok yok o RTX, o teknolojiler zaten büyük bir ihtimal gelebilir ama en önemlisi fiziksel anlamda oyunun çok daha gerçekçi olacağını düşünüyorum ben.
RTX. Ya ben şu anki mevcut halimden inanılmaz memnunum. Çünkü FPS oyunlarında gerçekten gelinebilecek üst noktalardan birine sahip Source motoru. Bundan sonra ne olacak onu bilemiyorum. Kafamı kurcalayan bir şey daha var, hemen onu da ekleyeyim. CSGO'nun şu anki skin piyasası ne olacak?
<laughs>
Bu haberler acaba şu anki mevcut skinlerin, bıçakların, bilmem nelerin, eldivenlerin piyasasını aşağı çekti mi? Buna bakmadım. Çünkü çok sıcak sıcağı bir haber olduğu için kontrol etmedim.
Evet.
Videodan sonra bakacağım buna da.
Orada olay şu şekilde gerçekleşecek büyük bir ihtimal. Eğer oyun yeni bir IP olarak çıkmıyorsa zaten bir sıkıntı yok. Mevcut skinler, mevcut piyasa aynı değerini koruyarak devam edecek. Hatta üzerine ekleyecektir bile. Skinlerinizi koruyun arkadaşlar. Yatırım tavsiyesidir. Ama eğer yeni bir IP olarak gelirse işte orada şöyle bir şey söz konusu olabilir.
İkincisi
<laughs> Ya mevcut oyundaki tüm envanter yeni oyuna aktarılacaktır. Birinci oyun kapatılacaktır. Ya da birinci oyun duracak. İkinci oyunda yeni bir pazar oluşturulacaktır ki bence Valve böyle bir olaya kesinlikle girmeyecektir.
kesinlikle girmez. Çünkü oradaki dönen ticaret bence şu an Valve'in en çok para kazandığı noktalardan biri.
Tabii tabii. Hala hazırdaki pazarı niye bozup yeni bir pazar kursun yani? Mevcut pazarı alır oraya taşır yani.
Muhtemelen öyle olacak. Şimdi bazı söylentilere göre şöyle de bir şey var. Ben onu biraz önce sen bahsettin. Bu oyun motorunun fiziksel olarak gücünü tamamıyla sınırlarına zorlayıp burada görmek istediğini de düşünenler var. Ben de öyle bir şey düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bundan sonra da yeni IP çıkabilir umuduyla bakıyoruz. Hani fizik motoru test edilecek CS'de. Çünkü CS buna gerçekten müsait bir oyun. O yüzden fizik motorunu burada test ediyor olabilirler.
Burada şöyle bir handikap var benim kafamı kurcalayan. CSGO birçok e-spor dünyasında kabul görmüş, turnuvaları düzenlenen bir oyun. CSGO'nun bir diğer özelliği de optimizasyon noktasında çok başarılı bir oyun. Düşük sistemli birçok bilgisayarda bile halihazırda oynanabilir. Oynanmıyorsa bile birçok ince ayarlarla oynanabilir hale getirilebilir.
Kesinlikle.
Source 2 oyun motorunun fiziksel anlamda çok başarılı olacağını öngörüyoruz. Bu da çok fazla detay, çok fazla teknik donanım isteyecek mi sorusunu getiriyor aklımıza. Eğer öyleyse e-spor sektöründe belki sıkıntı olmaz ama hani sen ben gibi evinde bu oyunu oynayan oyuncular acaba donanımsal anlamda güncellemeye gitmek zorunda kalır mı, kalmaz mı? Bu da bence önemli bir soru.
Bence yine burada Valve Optimizasyon konusunda çok başarılı bir iş çıkartacak ve senin söylediğin olay gerçekleşmeyecek. Çünkü her bilgisayarda hemen hemen ortalama bilgisayarlarda bu oyun bence yine oynanabilecek bir seviyede olacak.
Şunu merak ediyorum. Şu an atıyorum benim bilgisayarımda ben CSGO'yu 120 FPS'te oynuyorum. Yeni güncelleme ile beraber ya da yeni oyunla beraber ben aynı donanımla 120 FPS'e alabilecek miyim? İşte aynı hani yüksek ayarlarda. İşte bu soru işareti.
Alırsın.
Bence alamayacaksın.
Bence çok rahat alırsın.
Muhakkak bir düşüş olacaktır. Hani ben grafik ayarlarımı bir tık geri çekmek zorunda kalacağım. Eğer donanımsal olarak kendimi güncelleyemediğim için mecburen ayarlarımı bir tık düşürüp 120 FPS'i öyle bulabilirim. Tam güçte bu fizik motorunu kullanmamız yok o kadar kolay bir şey olacağını zannetmiyorum.
Yani şunlar da eklenebilir belki oyuna. DLSS, RTX bunlar da eklenecekse eğer oyuna bence performans olarak yine aynı performansı alabilirsin diye düşünüyorum. Çünkü yeni bir oyun çıkacağı için bunların da oyunda olacağını tahmin ediyorum ben, düşünüyorum.
Ya bunlar gelmesi çok muhtemel çünkü Nvidia ile Valve arasında bir anlaşma yapılmıştı zaten. Özellikle Portal oyununun RTX şeklinde yayınlanmasıyla beraber yeni oyuna da RTX gelir mi gelmez mi sorusu bence çok şey değil.
RTX.
Yani gelecek büyük bir ihtimal ama ne kadar etkili olur? Yani özellikle online rekabetçi bir oyunda sistem zorlayan bir özellik olduğu için RTX çok kullanılabilir mi? Önemli olan o.
Bir de şöyle bir söylenti var. Gabe bizde eğer kafa bulmuyorsa 1 Nisan'da oyunun betasının çıkacağını söyleniyor.
Eğer 1 Nisan evrensel bir şaka <laughs> kabul edilip böyle bir şey yapıyorsa gerçekten gay. Hiç hoş değil. 1 Nisan'da bir betasının çıkacağı söyleniyor. Bu beta kapalı beta mı olur, açık beta? Büyük bir ihtimal kapalı beta olur diye düşünüyorum. Ya da böyle mevcut oyuncular arasında rütbesi yüksek oyuncular arasına katılabilir. Başvuru şeklinde de olabilir bilmiyorum ama büyük bir o da olabilir.
Ya da e-sporcular açılacak bir beta olabilir. O, her şey olabilir yani. Burada şu an hani çıkıp çıkmayacağı belli değil. Şimdi beta yani biz şu an doğmamış çocuğa don biçmeye çalışıyoruz.
Çıkarsa bu şekilde çıkabilir diye öngörüyoruz. Aa, iyi biçeriz, iyi biçeriz.
İyi biçeriz. Richard Lewis'in bir iddiası daha var. Bütün sunucular 128 tick olacak diye bir şey söylüyor.
Evet.
Düşük pingi yakalayabilmek için. Bu da Valve'in en büyük sıkıntılarından. Daha doğrusu Türkiye'de sunucusu olmadığı için birçok yerde sunucusu yok aslında. Hani böyle de bir söylenti var.
Şimdi şu 128 tik olayı şu, bilmeyenler için kısaca, yani biz de çok detaylı böyle kapsamlı teknik bilgiye sahip değiliz ama araştırdığımız kadarıyla olay şu 128 tik muhabbeti. Şu an mevcut sistem 64 tik üzerinden yapılıyor. O da ne? Sen oyun oynarken işte ateş ediyorsun ve ateş ettiğin oyun tarafından algılanıyor ve karşı tarafa tekrar veri olarak geri dönüyor.
Mermi gidiyor.
İşte bu veri transferi 64 tik üzeri sistemi üzerinden işleniyor. Ama şu an 128 tike geçtikleri zaman bu işlem hızı, hacmi iki katına çıkmış olacak. Bu sayede daha hızlı veri akış verişi olacağı için ping olayını ciddi anlamda düşüreceği iddia ediliyor.
Minimal.
Çünkü güncelleme haricinde 128 tik olayı uzun zamandır da aslında oyuncu topluluklarında konuşuluyormuş aslında.
Aslında bu 128
Ne kadar çok aslında söyledik ya.
<laughs>
128 tick olayı Faceit'lerde var. Faceit'lerde 128 tick olarak oynayabiliyorsun ama normal rekabetçi oyunlarda, yoldaşta, diğer oyun modlarında yok bu.
Aynı zamanda bu Faceit olayını da getireceği söyleniyor. Bu dedikodulardan bir tanesi de bu.
Onun da sebebi şu, farklı bir eşleştirme, hani Faceit'teki eşleştirme Faceit puanına göre oluyor ya. Burada da rekabetçi veya diğer maçlarda daha adil bir karşına rakip getirebiliyor. Çünkü burada Smurf'ler falan olabiliyor. Hani adam global bir hesabı daha var. Başka bir şey oynuyor. Daha düşük bir hesapla gelip seni patates edebiliyor mesela. Burada da yine şöyle bir söylenti var Richard abinin. Faceit benzeri bir sistem gelip rekabetçi gibi böyle oynayabileceğin, daha adil rakiplerle oynayabileceğin bir sistem olacağını düşünüyor. Toparlayacak olursak eğer, ben son şeyimi de söyleyeyim. Şöyle tişörtümü göstererek söyleyeyim.
<laughs>
Eğer Valve bu oyun motorundan gerekli performans istediğini alırsa Half-Life 3 neden gelmesin? Bence en büyük Half-Life 3'ün çıkmamasının en büyük sebeplerinden biri, ilk başta da söyledik ya, çığır açma konusunda fizik motorunda eğer Source 2'ye geçilirse fizikte çok farklı şeyler başarabileceği için yeni IP'ler zaten çıkaracağını söylemişti geçen sene ve Half-Life 3'ün veya Half-Life 3 değildi, Half-Life oyununun devamı gelebilir.
Evet. Takıntılı.
Sen ne düşünüyorsun?
Muhtemel, muhtemel. Yani eğer halihazırda bir oyun motoruyla, Source 2 oyun motoruyla Half-Life 3 neden gelmesin? Sohbetimizi çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz abimiz Sinan Akkol'un bir sözüyle bitirelim. Hiçbir fikri mülk ölmez diyoruz ve Valve'den yeni oyunlarını bekliyoruz.
Ölmez. Donumu da göstereyim mi, o da Half-Life? Ama yok, olmaz burada. Şimdi kırmızı dolar falan yeriz burada falan.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.
Kendinize iyi bakın. Oyunla kalın.